Selamünaleyküm arkadaşlar. Osman Gazi ve Komutan Nayman arasındaki mücadelenin damga vurduğu 117. bölüm yine aksiyon dolu sahnelerle doluydu. Önceki bölüm analizimizde de belirttiğimiz gibi Osman Gazi, Turgut Bey vasıtasıyla bey çocuklarını kurtardı. Peki, gelecek bölümde bizleri neler bekliyor? Osman Gazi'nin akıl dolu oyunu ile birbirine düşen düşmanları Nayman ve Olof durumu anlasalar da artık Osman Bey planını uygulamaya başlamış ve Nayman'ın kuvvetlerine karşı amansız cenk başlamıştır. Artık Osman Gazi'nin yanında doğru yolu bulan Öktem Bey ile Bengi Hatun da vardır. Peki, Turgut Bey'i kurtarıp, Bala ve Malhun Hatun önderliğinde Bacıyanlar ve Alpleriyle birlikte demir yumruğunu Nayman'ın ordusuna vuran Osman Bey'i yeni bölümde neler bekliyor? Komutan Nayman'ın sonu ne olacak? İsmihan Sultan ile Nayman anlaşacak mı? Orhan Gazi sağlığına tamamen kavuşacak mı? Sizler de yeni bölüme dair merak ettiklerinizi yorumlara yazarak bize iletebilirsiniz. Sorularınızın yanıtlarını da içeren 118. bölüm ile ilgili detaylı analiz videomuz en kısa zamanda sizlerle olacak. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın yeni bölümleri ile ilgili ayrıntılı analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analizlerde buluşmak üzere, hoşçakalın.